Selam gençler. Şimdi artık birazcık ilerledikten sonra birim çemberle alakalı farklı sorular çözeceğiz. İlk soruyla başlıyorum arkadaşlar. O merkezli birim çemberde AOB üçgeninin alanının alfa cinsinden değerini bulun demiş size. Şimdi bakın buradaki A noktası teğet noktası, o yüzden merkez teğete dikiniyor. OA yarıçap uzunluğu olduğu için bir birim yazıyorsunuz. Şimdi elinizde bir dik üçgen var ve siz bu dik üçgenin alanını hesaplayacaksınız. Ne yaparsın? İki dik kenarı çarpıp ikiye böleceksin, değil mi? Elimde alfa açısı var ve buradaki BA uzunluğunu da benim artık alfa cinsinden ifade etmem lazım ki benden istenen alfa cinsinden alan değerini yakalayabileyim. Şimdi ne yapabilirim bakalım. O dik üçgende arkadaşlar alfayı verilen biri ve AB kenar uzunluğunu kullanacaksınız. Tanjant alfayı hesaplasak karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacak. O yüzden geldim buraya tan alfa yazdım. Artık ben o dik üçgenin alanını hesaplayabiliyorum. Dik kenarlar çarpımının yarısı, bakın alfa cinsinden alanı ifade edebildik arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Bu sefer karşımızda O merkezli bir birim çember, yarım çember var. Yine birim çember. Şunu hatırlıyoruz. AC çap olduğu için çapı gören çevre açı daima 90 derece olacaktır. Şimdi burada dikkat ederseniz bakın bir tane büyük üçgen var. ABC üçgenimiz, bir de OEC üçgenimiz var. Her ikisinde de alfa açısı var arkadaşlar. Ve benden istenen şey BE'nin uzunluğu. Şimdi birim çember olduğu için yarıçaplarımı yazdım ya. Önce küçük dik üçgende kosinüs alfayı hesaplayacağım. Kos alfamın değeri bakın arkadaşlar 1 bölü EC geliyor. Ben buradan EC uzunluğunu çekersem eğer 1 bölü kos alfa, yani onun yerine de sekant alfa yazabiliyorum. Artık bu kısmı şıklardan bakarsınız. Yani sekanta mı çevrilmiş, kosinüs mü bırakılmış, siz de ona göre devamını getirebilirsiniz. Şimdi yine bu alfa açısının arkadaşlar bu sefer büyük dik üçgende kosinüs değerini hesaplayacağım. Onu da şöyle yukarıya yazalım. Kos alfamız ABC üçgeninden bakıyorsunuz. Komşu dik kenarımız BC bölü hipotenüs arkadaşlar. Bakın artık çemberin çapı olduğu için 2 birim yazdınız. Burada içler dışlar yaparsanız eğer BC uzunluğunuz 2 tane kosinüs alfa geliyor. Şimdi neler bulduk isterseniz şöyle bir gösterelim. EC'yi buldum sekant alfa. Bir de ne bulduk? BC'nin tamamını bulduk değil mi? Bunları eğer ben birbirinden çıkartırsam, yani BC 2 tane kos alfa eksi EC sekant alfa yazarsam sorunun benden istemiş olduğu BE uzunluğunu yakalıyorum arkadaşlar.
Evet, yine bir alan sorusu. Bakalım O merkezli birim çemberde turuncu ile taramış olduğum üçgenin burada verdiğim alfa açısı cinsinden türün değerini istiyorum yine. Şimdi bakın y eşittir 1 doğrusu çekilmiş. Bu doğru x ekseniyle paralel. O zaman ben bu alfa açısını gelip bakın z kuralından buraya taşıyabiliyorum. Burası çemberin merkezi. Bunlar yarıçap uzunluğunuz birer birim yazdınız. İşte merkez teğet noktasıyla dik birleşir. Bunu ifade ettim. Sonrasında arkadaşlar burada oluşan ne diyelim, şurası K noktası olsun. AKO üçgeninde alfa açısı var. Bir birimlik kenar var. Bir de şu uzunluk var. Şimdi benim bu uzunluğu alfa cinsinden ifade edebilmem lazım. Nasıl yapabilirim? Bu kenarı kullanacağım. Alfa açısını kullanacağım ve yarıçapı bir birim kullanacağım. Dik kenarları kullanacaksak arkadaşlar, kotanjant alfa dediğimde AK bölü 1 geliyor. Buradan AK'nın değeri kot alfa diye geldi. Yazalım. Şimdi artık bakın turuncuyla vermiş olduğum dik üçgenin alanını hesaplayacaksınız ya. Taban belli. Bir birim. Bakın bu kenar uzamış, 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 uzamış. Dışarıdan bir tane dik atmışsın. Doğru mu? Yükseklik her zaman üçgenin içinde olmak zorunda değildi biliyorsun. O zaman hesaplayalım. Tabanımız 1. Yüksekliğimiz kotanjant alfa çarpı 2'ye böldüğümüzde bizden istenilen alan alfa cinsinden kot alfa bölü 2 şeklinde geliyor gençler. Evet, diğer örneğimize bakalım. O merkezli birim çemberde merkezinden geçecek şekilde yerleştirilen AB çubuğunun B noktasının koordinatları eksi kosinüs 70'e sinüs 70'tir demiş. Şimdi ben o koordinatları yazayım. Eksi kos 70 dereceye sinüs 70 derece. Bakın arkadaşlar burada ters açılarımız var değil mi? Dikkat ederseniz eğer çember birim çember olduğu için BO yarıçap, OA yarıçap, yani bu uzunluklar birer birim. Şimdi burada trigonometri ile ilgili hiçbir şey bilmiyorsak bile bu görüntüde şunu görmemiz lazım. A noktası ve bakın arkadaşlar B noktası orijine göre birbirinin simetriği olan noktalardır. Yani ben herhangi bir noktanın orijine göre simetriğini aldığım zaman bunların işaretlerini değiştiriyordum. Yani eksi x'e eksi y yazıyordum. Şimdi bunun aynısını buradaki AB noktaları için de uygulayabilirsin. B'nin koordinatlarının işaretlerini değiştirip getirip A'nın yerine yazıyorsun. Kosinüs 70 dereceye eksi sinüs 70 derece. Cevabımız bu. Kosinüs 70'e eksi sinüs 70.
Evet, şimdi arkadaşlar meşhur meşhur artık yeni nesil dediğimiz tarzda bir soru. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Öncelikle bize iç içe O merkezli daireler verilmiş. İşte yarıçapların sırasıyla 2, 3 ve 4 birim olduğunu söylemişim. Soruya bakacak olursam yandaki şekilde bir gemi radarının ekranı görüntülenmektedir. ABC noktalarında bulunan düşman gemilerinin koordinatlarının toplamını bulun demişim. Şimdi bakın, en içteki dairenin yarıçapı 2 birimdi. Bunu buraya yazdım. Şimdi A noktasının koordinatlarını yakalamak istiyorum ya. Tuttum. X eksenine bir tane dik attım. Şimdi orası çok küçük arkadaşlar. Ben size o üçgeni buraya bir çizeyim. Benim burası H dediğim nokta, merkez A noktası, burası yarıçapım. Burada da alfa var. Şimdi ben bu dik üçgende eğer dik kenarları bulursam A'nın koordinatlarını yakalıyorum zaten. Şöyle hesaplayalım bakalım. Kosinüs alfa dediğimiz zaman arkadaşlar komşu dik kenar bölü hipotenüs yazacaktım. Buradan görüyorum ki o yatayda verilen uzunluk ne geldi bakın? 2 tane kos alfa geldi. Aynı şekilde eğer ben sinüs alfayı hesaplarsam karşı dik kenar bölü hipotenüs diyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. AH'ın değeri 2 tane sinüs alfa geldi. Şimdi buradaki iki arkadaşlar eğer dikkat ederseniz çemberinizin yarıçapı. Doğru mu? O zaman ben yarıçapı kaç birim olursa olsun çember üzerinde verilen bir noktanın koordinatlarını şöyle yazabilir miyim? R çarpı kos alfaya R çarpı sinüs alfa. Tabii noktanın hangi bölgede olduğuna da dikkat etmek lazım. İşaretlerinizi de ona göre koyarsınız. Şimdi bu kısa bir açıklamayı yaptıktan sonra ABC noktaların koordinatlarını artık çok rahat bir şekilde bulacağız. A noktasının koordinatlarını bulduk. Buraya yazalım. 2 tane kosinüs alfaya, 2 tane sinüs alfa. Şimdi sıra geldi B noktasının koordinatlarını bulmaya arkadaşlar. B noktası bakın en büyük çember üzerinde. Gördük mü? Bu çemberin yarıçapını 4 birim vermişim. O zaman B'nin koordinatlarını yazarken yarıçapı yazdım. 4 tane kosinüs alfa, 4 tane sinüs alfa. Ama şuna dikkat et. B noktası bakın ikinci bölgede. İkinci bölgede apsis negatif işaretli oluyordu. Önüne bir tane eksiği koydunuz. Şimdi geldim C noktasının koordinatlarını hesaplamaya. C noktası da ortada bulunan çemberin içinde verilmiş. Buraya bir tane dik atıyorum y eksenine. Bu çemberimin yarıçapı 3 birimdi. Şimdi burada şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar.
Şimdi alfa açısının bulunduğu yere göre bakın alfa burada artık değil mi? C noktası, işte buraya K noktası demiş olalım. Burada da merkezimiz var. Şimdi bu dik üçgende hipotenüs uzunluğumuz 3 birim ve ben kosinüs alfayı hesaplamak istiyorum. Komşu dik kenarı hipotenüs oranlayacaksın. Yani burası arkadaşlar 3 tane kosinüs alfa geliyor. Alfanın karşısına da gelip 3 tane sinüs alfa yazacaksınız. Fakat şimdi bunu koordinata dökerken yataydaki uzunluk apsis, düşeydeki uzunluksa bana ordinatı ifade ediyordu. O zaman apsise 3 tane sinüs alfa yazıyorum. Ordinatıma da 3 tane kosinüs alfa yazıyorum. Şimdi baktım C noktası 3. bölgede hem apsis hem ordinat negatif işaretli olmak zorunda. Şimdi tüm koordinatları bulduk. Artık burada her bir koordinatı sizden toplamanızı istemiş. Toplayalım. Bakalım 2 kos alfa, eksi 4 kos alfa, eksi 3 kos alfamız var. Buradan eksi 5 tane kosinüs alfam geldi. 6 tane sinüs alfam, eksi 3 sinüs alfa daha, 3 tane sinüs alfa oldu. Cevabımız 3 tane sinüs alfa eksi 5 kosinüs alfadır arkadaşlar. Burada şekilde görmüş olduğunuz kırmızı uzunlukların toplamının şu iki mavi uzunluk toplamına oranını istiyor ama tabii ki de x cinsinden bulmanızı istiyor. Şimdi öncelikle neler yazabilirim? OA yarıçap olduğu için bir birim yazabilirim. Bakıyorum x açısının çemberi kestiği nokta C. O zaman bu C'nin koordinatlarını x cinsinden yazıyorduk. Yataya kosinüs x, düşey uzunluğuma da arkadaşlar sinüs x yazabiliyordum. Şimdi A noktasında çembere teğetlik var ve buradaki A noktası arkadaşlar koordinatları 1'e 0 noktası değil mi? Dolayısıyla bakın siz şu AB uzunluğunu aşağı doğru uzatırsanız aslında burası x eşittir 1 doğrusu oluyor. Yani buradaki açının x eşittir 1 doğrusunu kestiği bu B noktasının x ekseni olan uzaklığına ne diyorduk? Tanjant x. Buradaki arkadaşlar DE uzunluğuna da ne yazabiliyorum? 1 eksi kosinüs x. Şimdi sanırım bir tek geriye BC kaldı. BC'yi bulurken de arkadaşlar şuna bakıyorsunuz. Şimdi buradaki CD ile AB birbirlerine paralel. Oradaki dik üçgenler birbirleriyle benzerler. Dolayısıyla diyorum ki paralellik varsa orantılı bölme de olmak zorunda. Yani yazalım. Kosinüs x'in 1 eksi kosinüs x'e oranı 1'in BC'ye oranına eşittir diyoruz. Orantılı bölmeyi yaptık. İçler dışlar çarpımı yapıp düzenlediğinizde BC'nin değeri arkadaşlar 1 eksi kosinüs x bölü cos x diye geliyor.
Şimdi artık istenilen tüm uzunlukları x cinsinden ifade ettik. Soruda bizden istenilen yeri artık bulabiliyoruz. AB uzunluğu demiş. Tanjant x. BC uzunluğu biraz önce bak hesapladım tatlım. 1 eksi cos x bölü cos x. Paydaya geldim. CD uzunluğu bakıyorum sinüs x artı diyorum DA 1 eksi cos x. Şimdi buradan sonra tanjantı tanımlarken arkadaşlar aslında bunun sin bölü cos x olduğunu yazmıştık. Şimdi bu bilgiyi burada kullanmak zorundasın. Bakalım neler gelecek başımıza. Şimdi paydalar aynı olduğu için toplama işlemini yazıyorum direkt. Sinüs x artı 1 eksi kosinüs x bölü kosinüs x. Paydada da bakın ne var? Sinüs x artı 1 eksi kosinüs x var. Şimdi burada bir bölme işlemi yapacaksınız. Paydayı ters çevirip çarpacağız ya. Bu ifadeler sadeleşecek. Geriye ne kaldı bakın? 1 bölü cos x. Şıklara bakıyorsun. Eğer bu yoksa bunun yerine sekant x vardır diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattığım kısım 9. sınıfta anlatılıyor ve 11. sınıfta anlatılıyor. O yüzden kazanım testlerinin içinden baktım. Bu ana kadar anlatmış olduğumuz sorulardan da size birkaç tanesini işte seçip çözmek istedim. Şimdi ilk örneğim 9. sınıf kazanımına ait bir örnek. İşte bir birim çember veriliyor. A noktası ve P noktası birim çemberin üzerinde olduğuna göre sinüs alfa değerimiz nedir diye sormuş. Şimdi hatırlarsak eğer arkadaşlar birim çemberimizin denklemi x kare artı y kare eşittir 1'di değil mi? P noktası madem çember üzerinde denklemi sağlamak zorunda. 5 bölü 13'ün karesi artı a'nın karesi 1'e eşittir diyorum. Buradan a'nın karesi arkadaşlar 1 eksi 5 bölü 13'ün karesine eşit geliyor. İşte burayı düzenlediğinizde sayılar aslında size bir şey çağrıştırıyor mu? 5, 13. Neydi? 5, 12, 13'lik üçgenimiz vardı değil mi? Bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar 12 bölü 13'ün karesini yakalayacaksınız. Dolayısıyla a'nın değeri artı eksi 12 bölü 13 gelecek. Bakıyorum nokta birinci bölgede benim kesinlikle a yerine pozitif değeri almam lazım. Yani şu uzunluk koordinat pardon 12 bölü 13 gelecek. Peki şimdi senden ne istiyor bak? Sinüs alfayı istiyor. Ne demiştik? Çember üzerinde aldığın herhangi bir açının apsisi buradaki kosinüs değerine, ordinatı da sinüs değerine eşit geliyordu. Yani benim bulmuş olduğum A zaten aslında açının sinüs değerine eşit. Cevabımız 12 bölü 13 olacaktır.
Evet, 11. sınıf MEB kazanım testinden bir soru. Şimdi birim çember üzerinde iki tane farklı üçgen gösterilmiş ve sizden buradaki AB bölü CD oranını bulmanızı istiyor. Öncelikle arkadaşlar şuna bakalım. Çapı gören çevre açı daima 90 dereceydi. Buradaki AC çap olduğu için B'ye 90'ı yazdım. Geldim. D açısına da 90 derece yazıyorum. Şimdi dikkat ederseniz buradaki açıların her ikisini de alfa alfa vermiş bana. Diğer açımı harflendirirsem beta yazdım. Alfa ile beta'nın toplamını artık 90 derece demiş oldun ya. Bunu soru boyunca kullanıyorsun bu bilgiyi. Alttaki üçgene bak bakalım. 90 var, alfa var. Buraya da beta'yı çaktın. Şimdi işte buradan sonra soru birazcık tatlış bir hale geldi bence. Neden öyle diyorum? Şimdi bakın buradaki AC uzunluğunu görüyor muyuz? Bak burası bir açıortay değil mi? Açıortayın üzerindeki herhangi bir noktadan açının koluna indiğimiz dikmeler eşit gelmiyor muydu? Evet, çizim olarak hiç öyle görünmüyor ama kural hala geçerli. Bu dikmeler birbirine eşit. Dolayısıyla arkadaşlar bu uzunluklar da birbirlerine eşit geliyorlardı. Şimdi isterseniz benden istenen yerlere bir bakayım ben. AB uzunluğunu CD uzunluğuna oranlayacağız değil mi? AB uzunluğuna gelin beraber A yazalım. Buradaki BC uzunluğuna da B kadar yazıyorum. BC de DC'ye eşit ya gençler. Burası da B kadar oldu. Yani aslında soru benden A bölü B istiyor. Peki ben bu A bölü B değerini yukarıdaki ya da aşağıdaki dik üçgenden tanjant alfa diye hesaplayabilir miyim? Bakın bu alfa açısının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarı. A bölü B'ye eşit. Şunu söylemiştik. Sinüs fonksiyonumuz ve arkadaşlar kosinüs fonksiyonumuz sınırlı fonksiyonlardı. Eksi 1 artı 1 kapalı aralığında değer alıyorlardı. Şimdi burada sorunun içinde bana sinüs x'i ve kosinüs y'yi vermiş ya. Her ikisi içinde arkadaşlar sen x ve y yerine ne yazarsan yaz sonuç mutlaka eksi 1 artı 1 aralığına düşmek zorunda. Şimdi ben burada verilen a ve b cinsinden ifadeleri yerlerine yazacağım. Sinüs x gördüğüm yere geldim. 1 eksi a bölü 5 yazdım. Cos y gördüğüm yere de b eksi 2 bölü 3 yazıyorum. Şimdi buradan sonrası artık tamamen basit eşitsizlik bilginize kalıyor. Bu eşitsizliğin her bir tarafını 5 ile çarparsam eğer eksi 5, 1 eksi a 5 geldi.
1'i her iki tarafa da gönderiyorum arkadaşlar. Eksi 6, eksi a 4 geldi. Şimdi eksiyle çarpıyorsunuz eşitsizliğinizi. Sayılarınızı yer değiştirmeyi unutmayın. Burası artı a oldu. Tamam. A'nın değer aralığını yakaladım. Şimdi aynı şeyi B'yi bulmak için yapacağım. Önce hepsini 3 ile çarpıyorum. Eksi 3, B eksi 2 artı 3 dedim. 2'yi her iki tarafa da gönderdin. Eksi 1 küçük eşittir B küçük eşittir 1 kaldı. Pardon, burası 5 oluyordu. Evet, şimdi bakın hem B'nin hem de A'nın siz hangi aralıkta değer aldığını buldunuz. Sizden istenilen şey burada arkadaşlar A eksi B. Yalnız şuna dikkat edin. A'nın ve B'nin birer tam sayı olduğunu soru size söylemiyor. Tamam mı? O yüzden benim buradaki A eksi B'yi oluşturmam lazım. Geldim bakın bu eşitsizliği eksiyle çarptım. Eksi 5 küçük eşittir eksi B, o da küçük eşittir artı 1 oldu. Hatırlayın bakalım, aynı yönlü eşitsizlikleri taraf tarafa biz toplayabiliyor muyduk? Evet, toplayabiliyorduk. Eğer bunları toplarsanız arkadaşlar eksi 9 küçük eşittir A eksi B, o da küçük eşittir 7 diye bir aralık yakalamış oluyorsunuz. Buradan sonrasında da benden istenen şey neydi? Bu ifadenin en küçük tam sayı değerini istemişti. A eksi B en az eksi 9'a eşit oluyor bakın. A eksi B minimum eksi 9'dur diyebiliyorum. Evet, sırada son örneğimiz var. Bir ABC üçgeninde AB kenarı AC kenarına diktir demiş. Güzel, çizelim. ABC üçgeninde AB kenarımız AC kenarımıza dikmiş. ABC açısının ölçüsü, yani buradaki açıdan bahsediyor. Eksi 11 pi bölü 6 diyor. Şimdi arkadaşlar eksi 11 pi bölü 6 dediğiniz açı zaten negatif yönlü bir açı. Benim bunu pozitif yapabilmem için üzerine bir tane 2 pi eklemem gerekiyordu. Ne gelecek? 12 pi, 11 pi çıkardınız bakın. Pi bölü 6 geliyor. Yani 30 derece. Tamam. Bunu buraya getirdim, yazdım. Dolayısıyla buradaki C açısına da bir 60 derecelik açı kalıyor. Soru da zaten sana şunu soruyor. Diyor ki ABC açısı, burayı yanlış yazmışım sanırım. ACB olacak arkadaşlar o. ACB açısı aşağıda verilen açıların hangisinin esas ölçüsüne eşittir demiş. Şimdi bakalım. A şıkkındaki açı için eksi pi bölü 3 demiş. Üzerine bir tane 2 pi ekliyorum. 6 pi'den bir tanesini çıkardın. 5 pi bölü 3. Pi yerine sen 180 koyarsan Değil mi? Ya da buradaki açıları dereceye çevirmek yerine aslında radyanlı da bırakabilirdim. Yani ben pi bölü 6'yı bulduktan sonra diğer açımın da pi bölü 3 olduğunu biliyorum. Aslında soru sizden pi bölü 3 istiyor arkadaşlar. Radyanlı kalsın madem. A şıkkında gelmedi, gördün. B şıkkına bakıyorum. Eksi pi bölü 6 üzerine bir 2 pi eklersen bakın ne gelecek? 11 pi bölü 6. Bu da benim istediğim şey değil. 7 pi bölü 6 dediğiniz açı zaten arkadaşlar esas ölçü olarak verilmiş. Yani 0-2 pi kapalı aralığına düşüyor. Burada herhangi bir işlem yapmama gerek yok. D şıkkına geldiğimde payı paydanın iki katına bölmem gerekiyordu. 13'ü 12'ye böldüm, bir kez var dedim. Kalan 1. Demek ki buradaki esas ölçümüz pi bölü 6. Artık geriye son bir şık kaldı. Doğru cevabımızı işaretleyebiliriz ama tabii işlemi de gösterelim. Payı paydanın iki katına böldünüz. Kalan 1. Demek ki buradaki esas ölçümüz pi bölü 6. Yani 30 derece C açısına denk gelen açı budur arkadaşlar. Evet. Şimdi <laughs> geldik ödev sorusuna. Bu soru da yine MEB kazanım testlerinden bir tane soru arkadaşlar. Ben ufak bir oynama yapmış olabilirim üzerinde. Çok net hatırlamıyorum. Bu soruyu size ödev olarak bırakıyorum. Biliyorum son açıklanan kararlardan sonra moralleriniz hiç iyi değil. Ama unutmayın, bu yolda yalnız değilsiniz. Sizinle birlikte sınava girecek tüm arkadaşlarınız için bu durumlar geçerli. Evet, çok zor ama mutlaka bir şekilde moralinizi toparlayıp çalışmalarınıza devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu süreçte ne kadar zor olursa olsun inanın kopmadan planlı programlı bir şekilde çalışan, emek veren o emeğin karşılığını alacaktır. Sizin asla vazgeçmemeniz gerekiyor. Hayatta ne isterseniz isteyin, önce yapabileceğinize inanın. Ondan sonra da yapabilmek için var gücünüzle çalışın arkadaşlar ve asla vazgeçmeyin. Her şey çok güzel olacak.